Şimdi e, birazcık konuşalım seninle çünkü hani dedim ya biz şakaları da yaparken o insanları, sizleri birazcık göz ardı ederek böyle şakalar yapıyoruz. Diyoruz ki şöyledir o insanlar, böyledir o insanlar. Onlar da böyle yüz yüze gelince yani insan bir tanımak istiyor gerçekten. Yani şimdi bir, bir yazı, yazılımcının gerçek karikatürün dışında gerçek dünyası nedir yani o anlamda söylüyorum.
Ya dışarı hani e, çevrede insanların öyle bir algısı var dediğiniz gibi. Hani şişman birazcık.
Tabii.
Ondan sonra e, ne bileyim sosyal hayattan tamamen soyutlanmış bilgisayarın
Yani insanların mutluluğu için çalışan bir insansın. Adın hani asistin altında, o e, markanın altındasın. Ama insanlar seni dışlıyorlar, itiyorlar diyorsun. Ben çocuk bir şey demiyorum ama olsun. Şişman dedim, evet.
Öyle öyle bir algı var da gördüğünüz gibi o şekilde de değil yani. Yani herkeste yanlış bir algı var.
Hayır, sohbetin nereye gelmesini istiyorsun? Seni beğenmeme mi bekliyorsun? Lütfen beni Eyüp salonunda bekleme. Tam olarak hani genç bir genç bir kardeşimizsin. Eğitimin nereden geliyor? Yani o mesleğe nasıl yönlendin?
Ya bilgisayar öğretmeniyim ben kendim normalde. Ee, ama
Ben kendim normalde. İşte böyle meslekler var.
evet.
Mesela bizim meslek de öyle. Biz film çekiyorduk Çanakkale'de. Yöreden insanlar gelip kamera arkasında çalışan arkadaşlarıma dediler ki siz ne iş yapıyorsunuz? Çocuklar dedi ki bizler filmciyiz. Yo yo normalde. Bilgisayar öğretmenisin.
Evet. Ben de Çanakkale'de okudum yani.
Yani doğrusu şaşırmadım. <laughs>